Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber kötü bir duyuru videosundayım. Gördüğünüz gibi kolum kırıldı. O yüzden video gelemeyecek. Tabii kuzenim var bir tane. Onlarla aynı kanalı, bu kanalı onlarla da paylaşacağım için artık onlar video çekecek. Minecraft falan işte ne çekerlerse bilmiyorum ama beraber paylaştığımız için zaten kamerayı zor tutuyorum şu anda. Sol kolum mahvoldu. Ama iyi ki solak değilim, mahvoldu çünkü. Okula da gitmiyorum var. Çok kötü ya. Of, şunu bir ayarlayamadım. Allah bismillah. Saçımı ayarlayamadım. Dur bekle. Aa, kamera bitti. İçine ettim. Küt diye düşürdüm ya. Ya zaman arkadaşlar, bu duyuru videosunun sonundaydık. Talihsiz haber. Ama ben tabi zaten en az bir ay video gelmeyecek bunun için. En az bir ay. En az diyorum bakın. Tamam, hadi bay bay o zaman. Kendinize iyi bakın. Ah, şu anda canım çok yanıyor. Tam şuradan kırıldı. Şuradan bakın. Tam şu Furkan yazan yerden kırıldı. Şöyle şu Furkan yazan yerden, tam şuradan işte. Kolum mahvoldu ve ya hadi bay bay.